Eğitmen, yazar Efe Elmas bizlerle. Efe Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Yine bugün sizinle harika bir program yapacağız. Çünkü öyle konular konuşacağız ki insanların çok merak ettiği ve son dönemde çok popüler olan konular üzerine konuşacağız. Ama ilk başta telkinle başlamak istiyorum hocam.
Tabii.
Telkin nedir?
Evet, son dönemde oldukça popüler bu konu. Telkin aslında uzun zamandır gündemde olan bir konu. NLP ile ve diğer bilinç dışı tekniklerle alakalı olarak. Aslında telkin dediğimiz şey herhangi bir fikri, düşünceyi, kelimeyi karşı taraftakinin zihnine empoze etmeyi, ona dayatmayı ve kendi zihnimize dayatmayı veya bilinç dışında bir etki yapmayı temel alan bir yaklaşım, bir metot aslında. Ne anlam ifade ediyor telkin? Belli başlı sözlerin, yani varsayım şunun üzerine kurulu, belli başlı sözlerin veya belli başlı davranışların karşıdakinin davranışına değişiklik yaratabileceği, karşıdakinin bilinçaltına, bilinç dışına etki edebileceği üzerine bir yaklaşım aslında.
Yaklaşık.
Nedir bu telkin? Ne yapabiliriz? Bu telkinin gücü ne? Evet.
Ya gücüne ne yapabiliriz? Yani telkinle.
Aslında evet.
Şimdi tabii tanımını yaparken aslında telkine baktığımızda bir düşünceyi karşı tarafa empoze etmek aslında riskli de, değil mi?
Tabii riskli de tabii ki.
Riskli. O yüzden bu tip çalışmalarda da karşınızdaki insanın da bence çok fazla önemi var. Kim olduğu çok önemli.
Kesinlikle.
Bunu da ilerleyen zamanlarda zaten programda konuşacağız. Peki hocam, telkinin gücü ne? Neler yapılabiliyor?
Evet, dediğiniz gibi aslında iki ucu da var. Yani telkin hem olumlu bir şey, çünkü klasik bilinçaltı temelli şifa çalışmalarında kullanılıyor.
Evet. Evet.
Kendi kendine telkin otohipnoz olarak geçer bu.
Hı hı.
Bir otohipnozla kendi kendine telkinle birçok şeyi iyileştirebiliriz. Bedenimiz üzerinde kontrol sağlayabiliriz. Zihnimiz, duygularımız üzerinde kontrol sağlayabiliriz.
Hı hı. Evet.
Ama öbür yandan dediğiniz gibi daha bir negatif amaçlı kullanıldığında da aslında ciddi anlamda yıkıcı etkileri olabiliyor.
Çok doğru.
Nedir telkinin gücü aslında? Bu olumlu anlamda bakarsak eğer tekrarlayacağımız bir dizi cümleler veya bir dizi fikirler ve düşünceler zamanla bilinçten bilinç dışına doğru etki edecektir. Aslında bilinç dışını temel olarak oluşturan yapı bizim bilinçli yaşantımızdır. Yani biz bilinçli yaşantıda gördüklerimiz, hissettiklerimiz, deneyimlediklerimiz çok güçlüyse, çok yoğunsa bu bir filtreden geçerek bilinçaltına, bilinç dışına doğru ilerler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve bilinç dışında güçlü bir şekilde yer edinir.
Evet. Hı hı.
Bu hani yaşadığımız bir acı, yara, bir travma da olabilir. Yaşadığımız çok keyifli bir an da olabilir. Yani gündelik hayata bakın. Hayatı sizi çok etkileyen olaylar bilinç altında yer eder.
Hı hı. Evet.
Bu bildiğimiz bir şey zaten.
Yer eder.
İnançlar yer eder.
Veya telkin diyebileceğimiz sözcükler de yer eder.
Değil mi? Sözcükler de çok önemli burada.
Şimdi evet, bir şeyin telkinin, yani bir telkinin bilinç altında yer edebilmesi için sürekli tekrarlanması gerekiyor.
Hı hı.
Aslında temel gücü buradan kaynaklanıyor. Şimdi bunun olumlu tarafı şu: sallıyorum işte bir çocuğunuz var ve sevdiğiniz biri var ya da güne başladınız, daha gündelik bir örnek olsun ve biri dedi ki yani ne kadar güzelsin.
Hı hı. Evet.
Bir inanmazsınız, yani bu bir telkindir aslında, bir fikir ve bir düşünceyi size sunuyor, size doğru iletiyor.
Hı
Önce şuurunuza, bilincinize, sonra şuur altına, bilinç altına, bilinç dışına sunuyor.
hı.
İnanmayabilirsiniz veya hani gülümseyip teşekkür edersiniz. Sonra ilerlediniz, mesela metroda, otobüste, herhangi bir yerde ne kadar şıksınız. Sonra öbür kişi dedi ki ne kadar güzelsiniz ya, bugün çok güzel gözüküyorsunuz, bugün bir parlıyorsunuz. Bu sürekli tekrarlandığında bir yerden sonra bir kendinizi güzel hissetmeye başlarsınız.
Değil mi?
İşte bu bir telkindir.
İnanç geliyor ondan sonra.
Evet.
Evet.
Bunu kendi kendimize de yapabiliriz. Yani ben aynaya bakıp ben çok güzelim gibi. Tabii burada önemli olan hisler, duygular.
Hı hı. Evet.
Yani onu hissedebilmek.
Duygular.
Yoksa inanmayarak söylediğinizde bu bilinç altında ve bilinç dışında bir etkisi olmuyor.
Hı hı. Hiçbir işe yaramayacaktır.
Kesinlikle öyle. Ama tekrarlandığında, tekrarlandığında, tekrarlandığında bir yerden sonra bilinç dışı diyor ki evet sen güzelsin. Çünkü bütün oraya gelen uyaran buna referans veriyor ve siz güzel hissetmeye başlıyorsunuz. Bunun hani olumlu tarafı bu.
Hı hı.
Kendi kendimize de yapabiliriz bunu. Örneğin işte sabah uyandığımızda ben çok iyi hissediyorum, bütün vücudum sağlıklı diyebilirsiniz. Bunu önce inanmayacaksınız.
Evet, bu da kendi kendini telkin etmek. Hı hı.
Evet, otohipnoz deniyor buna.
Otohipnoz. Evet.
Bunu tekrarlayabilirsiniz. Gün içinde tekrarlayabilirsiniz. Her farkında olduğunuzda bedenim iyi ve sağlıklı çalışıyor diyebilirsiniz. Bir yerden sonra bu telkin mutlaka bilinç dışına sirayet edecektir. Ve en nihayetinde gerçekten de o hem bedeni, biyolojiyi hem de yani biyolojik sistemi hem de zihinsel duygu durumlarını değiştirecektir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun elbette yani fark edilmesiyle beraber işte Freud'la, Jung'la, onunla bununla fark edilmesiyle beraber şu boyut da ortaya çıkıyor ki negatif cümleler de bizi etkiliyor. Yani örneğin hani en yaygın olan şey işte çocukluğunuzdan beri işte sen çok sakarsın, sen sakar bir kızsın, sen sakar bir çocuksun duyuyorsak hakikaten sakar oluyoruz.
Hı hı. Ne yazık.
Aslında hiç kimse sakar değildir. Yani sakar <laughs> olmak diye bir şey yok.
Kesinlikle. Yoktur. <laughs> Evet, bir iş sakar olacak diye bir şey yok.
Evet.
Sadece bu söylene söylene bir etiket haline gelince artık bilinç dışı, yani bilinçaltı halk dilinde ona inanmaya başlıyor ve diyor ki ben sakarım.
Aynen. Kabul ediyor. Hı hı. Evet. Evet.
Aslında böyle bir şey yok. İşte burada biz geçen hafta sizinle daha önceki haftalarda kelimelerin gücünü konuşmuştuk ya.
Evet. Hı hı.
Burada yine bir yere ben dikkat çekmek istiyorum. Çocukluğumuzdan beri maruz kaldığımız kelimeler
Evet, kesinlikle.
hayatımızı nasıl şekillendiriyor hocam? Şimdi burada çok büyük bir şey çıkacak. Hiç kaçırmayın sakın burayı.
Evet. İşte bu noktada aslında o çocukluğumuzdan beri duyduğumuz şeyler bir yerden sonra bizim kişiliğimiz, kimliğimiz ve hayatı yaşayış biçimimiz oluyor.
Çok doğru.
Ve mesela sen sakarsın, sen sakarsın duyduktan sonra şöyle oluyor. Önce kabul etmiyoruz.
Sonra o kadar söyleniyor ki kabul ediyoruz, içselleştiriyoruz ve sonra şöyle diyoruz. Ben sakarım zaten. Ya kusura bakmayın, ben sakar biriyim. Her şeyi düşürürüm.
Çok da duyarız bunu mesela.
Bizim gerçekliğimiz oluyor. Ya da ben zaten çirkinim ya da zaten benim sesim çirkindir.
Hı hı.
Ben resim yapamam. Kullandığımız cümlelerin çoğu, kendimiz olduğumuzu düşündüğümüz şeylerin çoğu aslında biz değiliz.
Hı hı.
Bize çocukluğumuza dayatılmış, tekrarlı telkinlerle söylenmiş ve bizim kişiliğimiz oluşmuş yapılar.
Çok doğru. Ne yazık ki yanlış kodlar aslında bunlar.
Evet, yanlış kodlar ve bunlar bizim sadece hayata bakışımızı, kişiliğimizi oluşturmuyor, kaderimizi de oluşturuyor. Bir yerden sonra biz öyle bir yaşam yaşamaya başlıyoruz.
Çok doğru.
Halbuki o biz değiliz.
Hı hı.
Yani burada şunu sorgulamak gerekiyor. Kendini bilme çerçevesi içinde, o kendini bilme yolculuğunda bana söylenen şeylerden ne kadarı benim, ne kadarı ben değilim. Gerçekten ben sakar mıyım? Gerçekten sesim çirkin mi? Gerçekten resim yapamıyor muyum? Gerçekten ne bileyim babama evet dağınık mıyım?
Dağınık mıyım mesela?
Babama mı çektim <laughs> gerçekten?
Ha, böyle şeyler de var.
Anneme mi çektim? Hani aile içi kavgalarda vardır ya.
Böyle şeyler de vardır. İşte şuna çok benzemişsin sen.
Sen babanı çekmişsin. <laughs> Evet.
Sen de çok dağınıksın.
Tabii işte aynı amcan gibi işte gevezesin falan gibi.
Falancaya benziyorsun gibi. Evet.
Öyle mi gerçekten? Yani bize yakıştırılan, benzetilen negatif veya pozitif, bazen pozitif de yük olabiliyor. Çok çalışkansın, çok çalışkan olacağını biliyorum, çok çalışkan olmak zorundasın ve şöyle olabiliyor, ben çalışmak zorundayım, başarmak zorundayım.
Hı hı.
Ve başarmak ve başarısızlık bizim Jung'un tabiriyle kompleksimiz oluyor, başarısızlık kompleksi oluyor ve bununla olan mücadele en sonunda bedensel olarak, zihinsel olarak, duygusal olarak bizi çökertiyor ve biz başarısız olmayı deneyimleme arzusu içinde oluyoruz.
Yapmam lazım. Ne yazık ki.
Başarmak zorunda değilim gibi.
Evet.
Haliyle olumlu da olsa bazı ağır yükler bizim için kritik bir dağılışa doğru götürebiliyor. Olumsuz olanlar zaten bizi etkiliyor. Bu noktada hakikaten dediğiniz gibi çocukluğa dönüp bakıp çocukluktaki o bütün şeyleri çıkarmak gerekiyor. Bana ne söylendi, benle ilgili hangi varsayımlarda bulunuldu, hangisi gerçekten ben, hangisi gerçek değil, bunlar önemli. O yüzden olumlu telkinlerle çocukları büyütmek çok önemli.
Çok önemli. Çocuklarımıza söylediğimiz her kelime, ağzımızdan çıkan her kelime çok önemli.
Evet.
Ve lütfen çocukları itham etmeyin. Sen şöylesin zaten.
Evet. Evet.
Sen böylesin zaten. Ondan böyle oluyor.
Evet.
Ondan böyle oldu. Bunu yapmayın. Buna gerek yok.
Evet.
Bir de hocam diyelim ki çocukluğumuzda evet maruz kaldık. Bazı etiketler yapıştırıldı bize. İşte dağınıksın, sakarsın, işte gevezesin vesaire. Bunları çoğaltabiliyoruz tabii. Bunu sonrasında şu yaşımızda geçmişe yönelik nasıl temizleyebiliriz? Nasıl telkinlerle bunu olumlu yöne çevirebiliriz? Çünkü bunlar gerçekten çocukluktan itibaren olmadığımız bir hale bizi bürümüş oluyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani tabii ki bunun var tabii ki bir sürü yöntemi var.
Bir yöntemi var mı bunun? <laughs>
Hani hatta şu anda hemen hemen bütün kişisel gelişim alanı, bütün hani o wellness içindeki bilinçaltı temelli tekniklerin tamamı neredeyse buna odaklanıyor zaten.
Evet. Bunu içeriyor aslında. Hı hı.
Yani hani bir sürü şey sayılabilir. Hani işte Reiki'den tutun Teta'ya, işte nefes çalışmalarına kadar birçok temel teknik aslında bu veya NLP bu tarz telkinlerin kişiliğimizi oluşturmuş, hayatımızı etkilemiş ama biz olmayan telkinleri tekrar dönüştürmek ve onların yerine yeni kodlar, yeni telkinler koymak üzerine zaten hemen hemen birçok sistem.
Hı hı.
Ama hani nasıl bir yaklaşım, hani bütün bu metotları hani bir kenara koyarak en temeli nedir?
Çok doğru.
En temeli aslında farkındalıktan geçiyor.
Çok doğru.
Yani öncelikle böyle bir kodun, böyle bir telkinin kendi içimizde olduğunu fark edip bir dakika ya bu ben değilim demek çok önemli. Bu noktada ben şunu, yani şöyle bir yaklaşımı hayatımda pek benimsemiyorum. Mesela işte sen çok sakarsın diye bir telkin bize yerleştirilmiş.
Hı hı.
Okey, sakarsını fark ettim.
Evet.
Onun yerine ben sakar değilim ya da ben çok becerikliyim ben yerleştireyim. Yani bir şeyin yerine bir şey yerleştireyim diyoruz ya. Mesela bu yön, bu evet bana çok sıcak bakma, yani gelmiyor.
Orada da gene bir sıkıntı olabilir. Hı hı.
Yani işe yarayabilir mi?
Evet.
Yarayabilir elbette. Ama sonuçta benim varlığım, ruhum Lego değil ki onu koyayım, onu parçalayayım, onun yerine onu yerleştireyim. Ben şunu varsayıyorum.
Çok doğru.
Meraklı bir şekilde bunu fark ettiğimde, yani mesela o gevezelik ya da işte ne bileyim hep hastalıklar beni bulur, hep talihsizlikler beni bulur. Böyle bir şeyi fark ettim ve şunu sormak gerekiyor. Bu ben miyim gerçekten?
Evet.
Bu ben değilim. O zaman ikinci bir soru geliyor. Ben kimim? Bu soruyu sormanın diğer bütün metotlardan çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bütün bilinç dışı ve bütün bilinç bütün gücünü bu soruya veriyor ve tekrar bir keşif başlıyor. Ben kimim? Ve bu arayışla beraber geçmişe dönüyorsunuz.
Hı hı.
Hayatta yaptıklarınızı fark ediyorsunuz, rüyalarınızı fark ediyorsunuz, iç dinamiklerinizi fark ediyorsunuz. Burada mutlaka işaretler geliyor. Bir okuduğunuz cümle kitaptan, bir kişinin lafı, bir arkadaşınızla olan sohbetiniz, muhabbetiniz ve bunun sonucunda diyorsunuz ki bir dakika, bu ben değilim, bu benim.
Diyalogumuz. Hı hı.
Şimdi o bir deniz yolculuğuna çıkmak gibi düşünün gemiyle ve o engin okyanusta ben kimimi keşfetmek için bir adaya ulaştınız ve adada hazineyi buldunuz ve dediniz ki evet bu benim.
Evet. Evet.
İşte bu benim dediğinizdeki güç bütün tekniklerden daha güçlü.
Hı hı.
Çünkü hani çok ilginçtir. Kabalistik veya tasavvufi olarak da çok önemli bir anekdot vardır.
Evet.
Hazreti Musa yanan çalıyı görür Ve yanan çalı onu çok etkiler. O aslında Tanrı'nın bir görünümüdür, Yehova'nın bir görünümüdür. Ve der ki sen nesin? Nedir bu? Çünkü şok içinde inceler ve çalı üzerinden konuşur Tanrı Yehova. Tanrı kendini nasıl tanımlar? Bu bence ilginç bir sorudur. Yani bir Tanrı olsanız <laughs> her kadiri mutlak kendiniz ne diye tanımlarsınız?
Bence de. Çok ilginç gerçekten. Nasıl tanımlarsınız?
O da şunu söyler Yehova.
Hı hı.
Ben neysem oyum. I am that I am diye bu genelde çevrilir.
Hmm.
Ben neysem oyum der. Bu çok güçlüdür. Yani ve o anda anlar ki karşısında her şeyi yaratan kadiri mutlak bir güç var. Hala ben neysem oyum, I am that I am çok güçlü bir telkindir. Çok güçlü bir mantradır hatta. Çok güçlü bir cümledir. Benim otantik varlığım o kadar güçlüdür ki bu dünyaya geldiğimde o yaratıcı parçam, işte Hallacı Mansur Enel Hak, ben hakkım, ben yaratıcıyım dedirten o özden bahsediyorum, o nüveden bahsediyorum.
Hı hı.
Carl Gustav Jung buna sonra self diyecektir kendi analitik psikoloji kuramında.
Evet.
Benim otantik varlığım, bu dünyaya geldiğimdeki varlığım o kadar güçlüdür ki zaten o bozulamaz.
Hı hı.
O değiştirilemez. Onun üzerine biz inşa ederiz. Hali ben yıktığımda inşa ettiğim o negatif kodları veya ben olmayan kişilik ve kimlikleri, o yıkımın içinden filizlenecek olan, hani orman yangını gibi düşünün.
Hı hı.
Bütün orman yansa dahi ne olur? Biliyoruz ki biz şu an ekosistemde alttan küçük gerçek filizler, tohumlar çıkar.
Kesinlikle öyle.
Mesela bu orman yangınlarında doğa okuluyla sohbet ettik. Diyorlar ki her yere kızılçam ektikleri için kızılçam da doğal habitatında büyümediği için yangınlar oluyor diyorlar.
Hı hı.
Ve kızılçamlar yandığında, yani oraya ait olmayan ağaçlar yangına sebebiyet verip bir yıkım meydana geldiğinde orada olması gereken doğal habitat, doğal ekosistem gelişiyor.
Hı hı. Değil mi? Kendi zaten aşağıdan tekrardan çıkıyor.
Yani biz, evet, büyüyor.
Evet.
Şimdi düşünün, burada biz bir işte bina inşa ettik, işte yollar yaptık, arabalarımız var, işte egzoz dumanları vesaire.
Hı hı.
Biz varsayalım ki bir büyük katastrofiyle, bir yıkımla yok olduk bizim uygarlığımız.
Hı hı.
Bundan yaklaşık işte 20 yıl sonra, onu da geçtim, pandemiyi düşünün. Bir yıl, 2 yıl yoktuk ortalıkta.
Tabii.
Ne oldu?
2-3 sene. Doğa canlandı.
Yunuslar tekrar gelmeye başladı. Ağaçlar tekrar büyüdü. Çiçekler büyümeye başladı.
Çok doğru.
Böcekler belirdi. Yani kendi doğal ekosistemin kendi rayına girmesi bizim böyle bir 5 yıl 10 yıl ortada gözükmememizle yeterli. Hala ne demek istiyorum?
Kesinlikle.
İşte ben neysem oyum diyor aynı zamanda. Gaia da bunu söylüyor. Yani ve biz de bunu söylüyoruz. Ben neysem oyum. Haliyle benim üzerine inşa edeceğim bütün negatif telkinler ve olumsuzluklar ve kişilikler günün sonunda ben kendimi keşfetmeye niyetliysem yıkılacaktır.
Hı hı. Kesinlikle.
Bilinç dışı o kendini keşfetme sürecinde, o kendi olma yolculuğunda bunu bireyselleşme olarak nitelendirir Jung, daha psikiyatri alanı içinde.
O bütün o ben olmayan şeyler, maskeler, işte persona der, işte o telkinler, olumsuz niyetler yıkılır ve onun içinden ben kendi otantik varlığımla yeniden doğarım.
Hı hı.
O yüzden içimiz rahat olsun. Yani niyet edersek hayatın getirdiği sistem, bilinç dışı, ruhumuz ne dersiniz deyin, mutlaka kendimiz olmak için yola çıkar.
Bence.
Şimdi bu noktada ben zaten doğuştan bolluk ve bereketle doğmuş insanlık olarak. Hani başka bir koddan, mesela bolluk bereketten bahsedelim.
Değil mi? Çok doğru. Evet.
Hani her biri de bir program olabilir ayrıca ama hala ben zenginim, ben bilmem neyim gibi telkin koyabilirim.
Evet, evet, kesinlikle. Hı hı.
İşe yarar mı? Yarar. İnanıyorsam yarar. İnanmıyorsam zaten bilinçaltının etkisi azdır.
Tabii yani dilin söylemesi çok önemli değil.
Evet, evet değil.
İnanmak da çok önemli burada.
Evet.
Hı hı.
Tekrar etmek inanmamı güçlendirir ve bilinçaltına etki eder. Yani burada inanç ve duygu aslında bilinç dışına etki ediyor.
Hı hı.
Bunu mutlaka vurgulamak isteriz. Çünkü o zaman taklit gibi oluyor ve bir işe yaramayabiliyor.
Hiçbir işe yaramaz. Evet, bilinçaltının da ona göre dönüşmüş de olması gerekiyor.
Ve evet, dönüşmüş olması gerekiyor.
Şimdi bilinçaltında örnek veriyorum. Para kazanmak çok zordur
Var, evet.
algısı varsa bilinçaltında bunu dönüştürmeden zaten o bolluk bereketin de gelebilmesi mümkün değil. Dil ne kadar söylese de.
Mümkün değil.
Hı hı.
Evet, hala onu dönüştürmek gerekiyor.
Evet.
Bu noktada dönüştürünce de zaten bolluk bereket içinde olduğunun hissiyatında olduğunuzda otomatik olarak zaten bu sizin gerçekliğiniz oluyor. O yüzden önemli olan aslında kişinin kendi varlığının kim olduğunun peşinde olması. Benim inancıma ve düşünceme göre.
Çok doğru.
Yani bunu tasavvufta söylüyor, Kabala'da söylüyor, Jung'da söylüyor, herkes söylüyor. Hani bir ortak değil.
Herkes söylüyor. Çok doğru.
Bu kadar zaman arayış içinde, kayboluş içinde, savrulma içinde herkesin vardığı ortak felsefe bu olduğuna göre bir hikmet <laughs> olmalı burada. Yani bir bildikleri olmalı.
Kesinlikle. Çok doğru.
O yüzden evet, telkin yıkıcı olabilir.
Hı hı.
Bizi savurtabilir. Yani örneğin mesela kendim yıllar önce çok sağlam bir çalışmada okumuştum. Yazar kendi arkadaşlarıyla yaptıkları bir şakadan bahsediyorlar. Sınıflarındaki bir arkadaşlarına gidip diyor ki sen çok solgun gözüküyorsun bugün. O da diyor ki yo, solgun değilim, iyi hissediyorum. Sonra başka biri geliyor. Bu şaka, yani sınıftaki bir şakaları. Sonra başka bir arkadaşları geliyor. Diyor ki yani sen biraz solgun musun bugün, biraz hasta gibisin. Yo diyor kızcağız hani. Sonra diğeri söylüyor, diğeri söylüyor ve 10. kişi, 15. kişi söylediğinde diyor ki kız galiba ben iyi değilim.
Pardon. Evet.
Ve yazar diyor ki gerçekten soluklaştı, gerçekten enerjisi düştü ve en sonunda hastaneye gitmek zorunda kaldı. Sınıfa devam edemedi diyor. Şimdi bu noktada bakınca bir yerden sonra bu tekrar tekrar söylendiğinde hakikaten enerji düşüyor ve siz hasta olabiliyorsunuz. Çünkü telkin bilinçaltına etki ettiğinde bilinçaltı da bedeni etkiliyor.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili klinik çalışmalar var, hipnoz çalışmaları var. Yani siz hipnotik bir evreye soktuğunuzda bilinç dışı tamamen açık oluyor.
Ve her tür telkin doğrudan bilinç dışına etki ediyor. Normalde bilinçli yaşamda bir filtre var. Her şey bilinçaltına etki etmez. Engeller, hatta yıllar önce bir <clears throat> çalışma vardı bu otohipnozla ilgili klasik telkin metotlarından biri ses kaydıdır. Ses kaydını kaydedip hatta onu müziğin altına, hani konuşacağız galiba subliminal.
<laughs> Evet, tabii birazdan.
<laughs> Mesela oraya kaydedip hani o şarkıyı dinleyip o mesajı almak üzerine çalışma dayalı çalışmalar vardı. Ben de bu metodu yaptım ve baş ağrısı yaptı bende. Ve baş ağrısı yapınca ve hepimiz o bize bu çalışmayı paylaşan çok değerli bir kişiydi. Almanya'da bu alanda çalışan bir profesörden, bir psikologdan bu çalışmaları edinmiş ta yıllar önce. Ben o zaman lisedeydim. Ve hepimizde bir baş ağrısı çıktı. Nedir bunun hikmeti, neden böyle oldu diye sorduğumda şu yanıtı vermişti o Alman profesör. Demişti ki bilinç dışı sandığınız gibi her şey açık bir yapı değildir. Bir filtresi vardır ve kendi bir koruma mekanizması vardır.
Ya,
O telkinler size ulaştığında bunun dışarıdan bir bilinç dışına bir şey sokulmak olduğunu bildiği için tepki veriyor ve bir çatışma yaratıyor.
İnanılmaz bir sistem.
Haliyle sizin şunu yapmanız gerekiyor. Kendi isminizle hitap ederek, yani Efe Elmas'a söylüyorum diyerek bu telkinde bulunmanız gerekiyor demişti. Ve bunun üzerine bilinç dışı o zaman bu engeli kaldıracak ve baş ağrısı olmayacak demişti. Hakikaten denedim ve böyle bir ağrı veya sızı olmadan bir ototelkin, bir otohipnoz kaydı sağlayabilmiştim. Şimdi bu noktada hipnoz hakikaten güçlü.
Evet.
Çünkü hipnoz sırasında doğrudan bilinç devre dışı kalıyor, uyuyor ve bilinç dışı açığa çıkıyor. O zaman her tür telkin doğrudan etki ediyor. Mesela diyorlar ki şu an sana kurşun kalemi değdirip şu an sana kızgın demir değdiriyoruz ve burada bir yara oluşuyor. Vücut tepki veriyor. Ya da biliniyor ki bazı Tibetli rahipler kendi kalplerini, hani kalp kontrol edebilir bir kas değil, yarı kontrol edebilir bir kas. Ama kendi kalplerini duracak kadar yavaşlatıp hızlandırabiliyorlar. Yani vücut üzerinde kontrol telkinle veya bir hipnotik durumla mümkün.
Evet.
Ya da mesela kendi babamdan da biliyorum. Buradan da aklıma gelmişken babama ve anneme selamlarımı ileteyim.
Evet. Buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Ekran başında izliyorlar değil mi her hafta?
Evet, onlar sıkı takipçi.
Çok selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet. Evet.
Evet hocam.
Mesela babam yıllar önce Olcay Hanım vardır, diş hekimi. Annemin de çok yakın bir arkadaşı. Hipnoz konusunda çok uzmandır. Olcay Hanım'a gitmişti babam diş çekimi için ve hipnoza, yani bir türlü uyuşturamayınca hipnoza sokmuştu ve dişi öyle çekmişti. Babam kendine geldi, ne kanama ne ağrı ne sızı, diş çekildiğinin bile farkına varmamıştı.
Farkına
Yani bu tarz yani diş hekimliğinde veya tıbbi müdahalelerde hipnoz kullanılıyor.
Çok doğru. Kullanılabiliyor.
Yani orada tamamen anestezi yerine kişiyi uyutup hipnotik evrede hiç acı çekmeyeceği, hiç acı duymayacağı, kanamanın olmayacağı telkinlerli bir ve başarılı bir cerrahi operasyon geçiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben hani birebir yakından şahitim.
Evet. Hipnoz da normal doğumda bu arada yapılıyor.
Evet, yapılabiliyor, evet, hipnozla.
Hipnozla.
Hı hı.
Bazıları gerçekten anestezi alamayabiliyor. Mesela sağlık problemleri yüzünden de onlarda da hipnoz tekniği kullanılıyor.
Evet.
Hep tıpta olan bir şey. Ya hocam şimdi size anlatırken şunu da düşünüyorum bir yandan. Aslında ne kadar güçlüyüz.
Evet, kesinlikle.
Çok güçlüyüz. Ben biliyorsunuz böbrek taşı döktüm daha yeni ve hiç farkında olmadan, hiç hissetmeden, evet böyle biraz sızılarım olmuştu ama ciddi anlamda böbrek taşı dökmüşüm ve doktorum çok hayret etti buna.
Evet. <laughs> Çok geçmiş olsun. Bu da muhteşem bir şey.
Demek ki burada muhteşem bir şey.
Evet, tabii tabii, evet.
Ya kendimi orada şifalandırdım ya da acıya odaklanmadığım için de olabilir.
Evet. Evet, aynen öyle. Vücut da kendi fizyolojik döngüsünü yaptı.
Evet. Yani buradan da şuraya bağlayabiliriz. Aslında belki de hastalıkları, ağrıyı, sızıyı yaratan biziz.
Biziz. Evet, evet, kesinlikle öyle.
Biziz.
Yani onlara odaklandığımızda büyüten de biziz.
Değil mi? Kesinlikle öyle. Çünkü mesela duygular hasta eder. Bunu hep konuşuruz zaten.
Evet, evet. Aha.
Duygular hasta eder. Hastalık aslında insan bedeni hasta olmaya kodlanmamıştır. Böyle bir şey yok.
Kesinlikle öyle.
Çünkü insan vücudu o kadar mükemmel bir sistem ki hücreler hemen kendini yenileyip onarabiliyorlar. Ama ne oluyor? Düşünceler, şey, düşünce diyorum, duygular. Duygularımızı yaşamadığımızda, duygularla yüzleşmediğimiz zaman o içimizde kalan duygularımız bizi hasta edebiliyor.
Evet. Evet, kesinlikle zaman içinde.
Değil mi? Hı hı.
Yani hastalığın da kökeninde evet mutlaka mutlaka psikolojik, duygusal bir sebep var.
Bu da çok önemli bir şey. Hı hı.
Yoksa dediğiniz gibi olağan ve normal değil elbette.
Değil.
Ve tabii ki o duygu durum değişince de hastalık iyileşebiliyor, değişebiliyor. Yani bununla ilgili çok fazla mucize gibi gözüken ama aslında normal olan süreçler var.
Çok. Mucize, evet hakikaten.
Yani kendi hayatımda da öyle.
Kesinlikle.
Mesela başka bir örnek vereyim.
Hı hı.
Bir süredir, yani uzun bir süredir belli bir kilom var ve kilonun altına düşemiyordum. Bu son dönemde bana çok soruyorlar.
Evet.
Bir açıklama yapıyorum.
Evet.
Canlı canlı yayında açıklama.
Evet, evet. Efe Hocam bayağı zayıfladı bu arada.
<laughs> Neden zayıfladım?
Hocam hemen verin tiyoları, varsa bir formülü.
Evet.
Kağıt kalemler hazır olsun ekran başındaki izleyicilerimizde.
<laughs> Evet, neden zayıfladım? Nasıl zayıfladım? Ya bu çok soruluyor bana.
<laughs> Nasıl oldu? Evet.
Çünkü çok ilginç bir şekilde düşünce biçimim değişti. Yani uzun zamandır belli başlı bir kilonun altına inemiyordum.
Hı hı.
Yani diyet de yapsınız. Mesela glutensiz beslendim, verdim, tekrar aldım falan. Yani beslenme biçimi evet kilo vermek için zaten önemli. Ama benim kendi deneyimim şu oldu. Beslenme, diyet zoraki olduğunda sürdürülebilir olmuyor. Bir yerden sonra bağlantı kopuyor.
Çok doğru. Hı hı.
Şöyle bir olay yaşadım. Bu işte Mart'tan sonra, Mart, Nisan, Mayıs gibi bir süreçte bir dizi böyle sıkıntılı olaylar yaşadım ve bir sabah kalktım ve dedim ki hayatımda hiçbir ağır enerji artık istemiyorum dedim.
Bu bir planlanmış bir şey değildi. Ama sabah uyanır uyanmaz bu cümleyle başlamak benim için çok güçlü bir mottoydu. Çok güçlü bir niyetti. Ya da çok güçlü bir telkindi. Hani ne dersiniz deyin. Ve bununla kalktıktan sonra çok ilginç bir şey oldu. Benim beslenme biçimim otomatik değişti. Ağır hiçbir yemeği yemek istemedim. Bana ağır gelen insanlarla görüşmek istemedim. Bana ağır gelen ortamlarda kalmak istemedim. Yani bana yük olan, beni aşağıya çeken, bana iyi hissettirmeyen ve bir şekilde benim hani hepimizin bir ışığı var, bir enerjisi var.
Evet.
O ışığa ve enerjiye iyi gelmeyen hiçbir sürecin içine girmeme gibi bir karar aldım. Ve ne bileyim normalde işte gidip ağır bir işte şinisel bilmem ne yerken onun yerine ızgara tavuklu salata yemeği tercih ettim. İçgüdüsel olarak gidip spora yazıldım bir yandan. Spora başladım. Gündelik normalde hiç yürüyüş yapamazdım. Ha şimdi daha sonra bir ağırlık vardı. Yürüyüş yapmaya başladım. Ve aşamalı olarak Mayıs'tan beri otomatik kilo verdim.
İşte bu düşünce.
Planlamadım. Evet, diyet yapmadım. Bunun için çabalamadım.
Hı hı.
Sadece düşünsel bir kalıp değişti ve onunla beraber otomatikte hani beslenme biçimim değişti. Ve kendimi tabii daha iyi hissetmeye başladım. Daha hafif, daha sağlıklı hissetmeye başladım.
Değil mi? Kesinlikle.
Yani şunu fark ettim ki beni şişiren şey yediklerim değilmiş.
Hı hı.
Beni yani bazen resimlere de bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ve diyorum ki ya bu çok enerjisel bir şey. Yani bu bir kilo değil.
Çok doğru.
Kilo gibi gelmiyor şu an.
Değil. Başka bir şey o işte.
Daha geçen gün düşündüm.
Orada tabii.
Evet, resimlere falan denk geldi. Üzerimdeki bütün o ağırlık, bana yük olan şeyler, taşıyamadığım ve atamadığım, bırakamadığım şeyler beni şişirmiş aslında. Ve ben buna kilo demişim.
Kesinlikle çok doğru.
Ama öyle değilmiş aslında. Böyle olunca da o düşününce ve o yüklerden balon gibi düşünün yukarı doğru yükselen Kapadokya'daki o bütün yükleri atınca otomatik yükselmeye başlıyorsunuz ve hafifliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Çok doğru. Kesinlikle. Daha devam edeceğiz hocam. Bununla ilgili benim de söyleyeceğim şeyler var ama şimdi bir VTR aramız var. Bakalım biz nerelere gitmişiz?